Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tadına doyamayacağınız nefis bir tirit yapacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Tiridimiz için 2 parça kemikli kuzu sırt eti kullanacağız. Yaklaşık 750 gram kadar. Şimdi etimizi pişirmek için düdüklü tenceremizin içerisine alıyoruz. Ardından 1 adet kuru soğanımızı ekliyoruz. 2 adet defne yaprağı ve şöyle yaklaşık 1 çay kaşığı kadar da tane karabiber ekliyoruz. Biraz tuz ekliyoruz. Üzerine aşacak kadar soğuk su ekliyoruz ve etlerimiz kemiğinden kolaylıkla ayrılıp lokum gibi oluncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. Etimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi etimizi kolay bir şekilde ditebilmemiz için biraz soğumaya bırakalım. Etimiz soğurken biz de bu arada tiridimizin malzemelerini hazırlayalım. Öncelikle yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Bir kase yoğurdumuzun içerisine 2 diş rendelenmiş sarımsağımızı ekliyoruz. Ardından biraz da tuz ekliyoruz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, yoğurdumuz hazır. Şimdi diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Soğanımızı piyazlık olacak şekilde doğruyoruz. Soğanımızın üzerine 2 çay kaşığı kadar sumak ekliyoruz. Ve biraz da tuz ekliyoruz. Elimizle harmanlayarak sumak ve tuzla karışmasını sağlıyoruz. Evet, soğanımız da hazır. Şimdi tiridimiz için biraz domates ve biber soteleyeceğiz. Tavamızın içerisine şöyle çok az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Bu kadar yeterli. Şöyle her yerine ulaşmasını sağlıyoruz. Ardından biberlerimizi ve domateslerimizi tavamıza alıyoruz.
Evet, sebzelerimiz oldu artık. Şimdi kenara alalım. Etlerimiz de biraz soğudu. Artık etlerimizi ditebiliriz. Tiridimizde kullanmak için bayat pidelerimizi küp küp doğradık ve fırınlayıp kıtır bir hale getirdik. Et suyumuzu da tamamen kaynattık. Sıcak durumda şu anda. Şimdi içerisine pidelerimizi atıyoruz ve yumuşayıncaya kadar birkaç saniye bekletip içerisinden alıyoruz. Ekmeklerimizin üzerine de biraz et suyumuzdan ekliyoruz. Sarımsaklı yoğurdumuzdan ilave ediyoruz. Soğanımızdan ekliyoruz. Ardından etimizi ilave ediyoruz. Sotelediğimiz domatesimizi ve biberimizi de doğradık. Onları da üzerine ekleyelim. Şimdi tiridimizi önceden ısıtılmış 220 derecelik fırınımızda üzeri hafif kızarıncaya kadar fırınlıyoruz. Şimdi tiridimizi önceden ısıtılmış 220 derecelik fırınımızda yaklaşık bir 15-20 dakika fırınlıyoruz. Tiridimizi fırından çıkardık. Şimdi üzerine maydanoz ekliyoruz. Ardından sıcak et suyumuzdan ilave ediyoruz. Ve bolca eritilmiş tereyağımızdan ilave ediyoruz.
Tiridimiz servise hazır. Tam kıvamında efsane bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.